Buğra neredesin oğlum? Akşam oldu. Parka gidiyorum dedin gelmedin. Kaç saattir seni bekliyorum burada. Acıktık, yemek yiyecek ya. Parkta da yok bu çocuk. Anam oğlum ne oldu sana burada yatıyorsun? Hii, ambulans yok mu? Ambulans çağırın hemen. Oy oğlum uyudun muydu yoksa burada sen?
Anne, herkese merhaba.
Merhaba da oğlum, uyuyor muydun sen burada?
Evet, biraz daldım.
Oo, seni bekliyorum ben ya.
Anne bugün ne oynuyoruz biliyor musun?
Ne oynuyoruz?
Bugün dövüş oynuyoruz.
Çok severim dövüş.
Al sana, al sana.
Anneye vuruyor. Ana bir saatten vurdun. Niye vuruyor oğlum? Aha bir yere fırladım geldim.
Bir yere doğdum değil mi?
Evet.
Anne arkandayım.
Oğlum bana neden yumruk atıyorsun?
Oy.
Yere mi düştün?
Anne
Ay ayağım takıldı.
zıplama tuşunun yanındakine basarsan geri kalkıyor. Anne bir beni takip etsene, bak seni bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceğim?
Ay ayağım takıldı ya.
Oy.
Anne birisi dövüyor.
Lan! Lan ne oluyor bu oğlanlara? Biz size ne yaptık da vuruyorsunuz oğlum? Kalkamıyorum da. Anam nereye geldim ben? Dağların tepelerin taşına çıktım. Anam! Uy!
Ben geldim. Anne ben şu oğlanı döveceğim. Anne burada bir oğlan var senin yanında, gördün mü? Onu dövdüm.
Oğlum niye dövüyorsun? Sana bir şey yapmıyor çocuk.
Dövdüm işte oğlanı. Bak yattı yere.
Aa, ben buraya nasıl çıktım bu binaya şimdi?
Anne aşağı atlarsak da ölürüz ama.
Ölüyoruz mu aşağı atlayınca?
Ölürüz ama ne yapalım?
Aha ölmedim. Ölmedim. Ay oğlum bacakların koptu yavrum. Kalk. Kalk. Bana vurma lütfen. Boynumu şimdi.
Anne nasıl vuracağım biliyor musun? Bak yanıma gel. Sonra ona benim yanıma gel, ekranına tıkla.
Ha, vuruyorum ha. Al sana vurdum. Yapıştın yere.
Haydi sen beni bir de tuttun şöyle.
Nereye gittin? Kayboldum.
Öldüm ya. Başka bir yerde doğdum.
Şu ne? Buraya giriliyor mu?
Anne orası lav.
Oy.
Pis kokuyor değil mi?
Aman niye girdim ben ya buraya?
Anne pis kokuyor değil mi?
Evet kusacağım şimdi. Oy geri çıkayım bari şuradan. Bu ne yapmışlar burayı?
Şimdi biz burada ne yapıyoruz?
Anne. Anne bir bakayım lağıma. Anne bir gel lağımı birlikte yedik.
Gittim ben oğlum, gel. Şunları dövelim.
Anne.
Dövünce para mı kazanacağız?
Anne gerçekten dediğin gibi lağım çok pis kokuyormuş.
Evet, hani kimse yok ki, kimi döveceğiz?
Anne parkta. Anne hadi tahterevalli oynayak. Ben bindim.
Ben de bindim. Ana biniyor hesaptan. Toni toni. Sallanmıyor bu. Oy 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 oy. Salıncağa bineyim bari.
Anne ben de salıncağa bineceğim.
E bu da sallanmıyor.
Hayır ekran.
Yumruk atıyorum öyle.
Anne bana yumruk attın geçerken. Al sana, al sana yumruk, al sana.
Ya oğlum atma, sallanacağım ben. Olmuyor ya, sallanılmıyor bunda.
Ona bak ben sana şu.
Anneyle dövülmez.
Anne bak bir bak. Bak kay, bak. Hop kaydım. Yere yapıştım.
Ben de kayayım. Nereden kaydım? Ben nereye çıktım ya? Anam.
<laughs> Alma bacaklarını. Anne sen şuradan bir kafan yarıya girmiş.
Oh kaydım ha, düştüm, yuvarlandım.
Anne biz artık.
Acımdan ölüyorum, eve gidelim de yemek yiyek. Evimiz yok mu bizim burada?
Anne ben evimizin yolunu biliyorum. Sen unutmuşsun evimizin yolunu.
Hadi götür evimize.
Bak şu. Evimizin yolu burada. Bekle şu olanı döveyim de. Al sana lan oğlan.
Dövme, yazık çocuğu ya.
Al sana oğlan. Bak fırlattım.
Oy yazık, ağlıyor.
Bak bizim evimiz neredeymiş biliyor musun? Bu lağımın içindeymiş.
Ya şu ev bizim evimiz. Anahtarı unutmuşum. Tüh. Pencereden mi girsek ki? Oy.
Anne pencereler de kilitli değil mi?
Şu ev miydi yoksa? Kafam karıştı. Evimizin yolunu unuttum la. Şu ev miydi yoksa? Oğlum biz nerede yaşıyorduk ya? Ve şunlara iki yumruk sallayayım mı? Koko al sana yumruk. Koko al sana yumruk.
Anne ben evimizin yolunu biliyorum sen.
Utanmıyorsunuz da yaşlı teyzenize vurmaya.
Öldün mü gene?
Ya öldüm.
Anne bak bizim evimiz şurada. Oralarda değil, sen karıştırmışsın. Bizim evimiz marketin yanında. Hemen şu marketin bir yanındaki bizim evimiz.
Öyle mi?
Evet.
He, dur bir gelmişken markete gireyim.
Bu ne ya?
Anne bizim evimizin içinde anahtarı unutmuşsun gelirken.
Ne alsak?
Kaldık.
Hep de leş satıyorlar.
Ay,
Ne yapalım ha? Çilingir bulalım bir tane. Şu ev miydi bizim ev?
bu evde ama anahtarı içeride unutmuşuz.
Tüh ya oğlum, ocakta yemek vardı ya.
Ama yemek yanmıştır, evde yanmıştır. Şimdi evimiz de gitti.
Çilingir yok mu çilingir?
Anne eve de o kadar para vermiştik ya, değil mi?
Vallahi oğlum ne yapacak? Sokakta kaldık.
Hani eve 1 milyon dolar para verdik biz ya, değil mi?
Gel bari yatacak yer bulak oğlum. Ev yanarsa yansın, boşver.
Ama
Nerede geceyi geçirelim? Burada hiç gece geçirecek bir yerde yok.
anne ben şuraya valla.
Ben şurada yatayım bari.
Nerede?
Aha burada uyuyorum ben oğlum.
Nerede? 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 Hani bak ben şöyle yapacağım ama nasıl biliyor musun? Ben şöyle arkamı koyacağım. Böyle yaslanarak uyuyacağım.
<laughs> Öyle uyuyamam oğlum. Düşersin.
Böyle uyuyayım.
Lan öte git lan, öte git, karnımı patlattın lan.
Aa!
Lan kalk lan.
Ay! Ne oldu lan?
Oy oğlum uyutmuyorsun ya. Başka yer bulak.
Anne biz bence, hani bak bence biz markette yaşıyoruz artık.
Markette yatak sahibi yok zaten değil mi?
Ben şöyle vallahi bak şöyle geçeyim.
Yere mi yattın oğlum?
Ama yastık yok ki, ne yapalım yani şuraya şu kasiyer yerini yastık mı yapalım?
Olabilir.
Anne ama kasiyer yerinin içine kafam girir.
Orada bir kapı var. O kapıya girilmiyor mu ki şuraya?
Girilmiyor. Anne ben şuraya kırılıp yattım vallahi. Sen de bil.
Ben de şu tarafa yatayım. Oy, pek yol üstüne yattım. Ezerler beni. Şuraya yatayım. Tamam yatıyorum oğlum. Burada da klima mı çalışıyor ne? Rüzgar esiyor.
Anne üşüdüm. Sıkıyorum.
Oğlum kaç şu tarafa yat ya. Nefes alamadım. Ah, ay.
Anne, ben de
Sabah olsun hemen.
ama üşüyor kafam. Kafam oranın içine girdi. Kafam üşüyor.
Şurada delikten havalar geliyor oğlum ondan.
Anne sen üşüyorsun herhalde, ben şuraya geçeyim. Anne ben şu... Bak ben buraya kırılıp yaptım diyecektim. Anne ayağım pis kokuyor değil mi?
Düştün mü? Evet, iğrenç kokuyorsan.
<laughs>
Çek şu ayaklarını.
Anne ben şu... İşte şöyle. Ay şimdi ne oldu? Ayağım sıkıştı çıkmıyor.
Buyur artık uyu oğlum. Bak ben uyuyorum.
Tamam. Ben de senin üstüne biraz ayağımı kokabilir ama uyuyorum yine de.
Burada şimdi.
Öf oğlum kokuttun, ne yaptın ya? Kaç üstümden. Öf.
Pırtladın mı?
Pırtlamadın galiba, buraya çişini yaptın oğlum.
Hayır, ben galiba pırtladım biraz. Aa, bir tane oğlan geldi de.
Ay.
Anne ben şu üste çıkıp yatacağım, sen yat anne.
Soğuk aldık oğlum, burada üşüdük ya. Evimizde yok. Anam kafam dışarı çıktı. Taştan dışarı çıktı kafam.
Anne biz bence ne yapak biliyor musun? Bak beni takip et. Biz şuraya şöyle yatak, sen de benim üstüme yat hadi.
Oğlum oraya nasıl çıkayım ben? Hadi uyuyak burada. Aha yere devri. <laughs> Kafama bak. Kafama bak. Anam. Anam şekilde şekile girdim. Boynum kaldı. Oğlum çeksene bacaklarımdan. Bak o da üstüme geldi. Lan oğlum gel.
Anne benim de kafam çıktı.
Oğlum biz burada kaldık. Anahtarımız da yok. Kafamız da kaldı.
Anne, anne baksana benim ekranım. Benim kafam
Bak biri vuruyor bak bak. Biz buraya sıkışmışık, o da bize yumruk atıyor aşağıda.
bize yattı.
Oldu, bir sen eksiktin ha. Ha.
Anne ben kalkınca anne bence ne yapacağım biliyor musun?
Ay.
Bak ben şöyle gideceğim. Bak ne yapacağım biliyor musun? Ben şurada şöyle yatacağım.
Ben en iyisi ağaca tırmanayım da ağaçta yatayım. Ağaçta kimse beni rahatsız etmez.
Anne ağacın dalında durabiliyorsun sadece.
Oha düştüm.
Anne adam seni fırlattı. Anne ben lağıma gidiyorum. Ben gelsin ben.
Orada mı uyuyak yoksa?
Bence orada uyuyak. En mantıklısı orada. Hiç kimse rahatsız etmiyor.
Tamam ben buldum yerimi. Tövbe bismillah inmem aşağı artık. Ben burada uyuyacağım. Burada da iyi geceler diliyorum hepinize. Burada uyuyorum ve bu oyun burada bitiyor.
Anne nasıl gördüm seni?
Oğlum rahatsız etme, bak şimdi öbürleri de gelecek. Ben burada uyumak istiyorum, bırakın beni.
Şu adam bir bıraksa geleceğim yanına.
Evimin anahtarı da yok. Sokakta kaldım zaten. Gene karnıma bastın, beni düşürdün aşağı bak.
En güzel yerinden.
Lan, lan şu ne vuruyor bana ya? Ne vuruyorsun lan?
Anne seni dövüyor. Ay yere yapıştım. Anne ben çatıda.
Şunu döveyim de gideyim bari.
Nerede?
Şu lan sallanmayacaktım ben. Şu olan döveyim de gideyim, bana vurdu ya. Şu muydu bana vuran, hangisiydi?
Hayır o.
Yukarı. Bak buraya yapıştırdım oğullarını.
İyi yaptın. Aferin, eline sağlık oğlum. Şimdi şurada doğar o. Ben onu bir daha yumruklayayım.
Ay, bak şurada kaçıyor bu oğlan. Bu oğlan sarı saçlı buradaki. Ama beni öldürdü. Sen bunu vurdun. Vurdun anne.
Oh be, dünya vermiş. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Bay bay.
Bay bay yapılıyor muyum?